Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu TeamViewer üzerinden bir bilgisayardan diğer bilgisayara dosya aktarımı nasıl yapılır bunu yapacağız. Ya da karşı taraftaki bilgisayardan kendi tarafımıza dosyayı nasıl atarız? Konumuzun içeriği bu. Hemen başlayalım. ID istedim karşı taraftan. Yeğenim Abdullah bu konuda bana destek olduğu için teşekkür ederim. Onun bilgisayarını kullanacağım. Hemen karşı taraftan ID girdim. Bir de şifre isteyecek benden. Şifresini de gireyim. Şu an Abdullah ile bağlantı kuruluyor diyor. Şu anda bağlantı sağladım. Abdullah'ın bilgisayarındayım. Dosya transferi nasıl yapacağım? Hemen konumuza geçelim. Onu yapayım. Şurada arkadaşlar örnek şurada bir görsel var. Şu görseli kendi tarafıma atmak istiyorum. Şurada dosya ve diğerleri diye bir seçenek var. Onu tıkladım. Daha sonra dosya aktarımını etkinleştir. Masaüstleri burada. Benim masaüstüm, Abdullah'ın masaüstü de burada. Buradan kendi tarafıma atmak istediğim görseli seçtim ve al diye tıkladım arkadaşlar. Tamamlandı dedi. Benim şu an masaüstümde attığım JPEG dosyası olması gerekiyor. Ve gördüğünüz üzere arkadaşlar görsel burada. Şimdi de kendi masaüstümden Abdullah'ın masaüstüne bir dosya göndermek istediğimde bunu nasıl yaparım arkadaşlar? Onu yapalım. Burası benim bilgisayarım. Bu taraf Abdullah'ın bilgisayarıydı. Bu sefer kendi dosyamı seçip bir Google PNG dosyası var. Bunu seçtim. Abdullah'ın masa üstüne göndereceğim. Buradan istediğiniz yolu seçebilirsiniz. Belgeleri ya da C'nin altına da atabilirsiniz. Ben masaüstünü tercih ediyorum. Buraya atmak istiyorum. Dosyamı seçtim. Gönder butonuna tıklayınca arkadaşlar Abdullah'ın masa üstüne şu şekilde gördüğünüz gibi attığım görsel geldi. Dosya aktarımı bu şekilde yapıyor TeamViewer üzerinden arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.